Sevgili seyirciler, hatırlayacaksınız kısa bir süre önce Skywell için Mahmut Bey'le beraberdik. Hedeflerini almıştık, neler yapacak diye. Şimdi yepyeni bir marka ile karşımızda, Leapmotor'la. Öncelikle Leapmotor'u biraz açar mısınız? Kimi hedefliyor, nasıl bir kullanıcı profiline erişecek? Çünkü Türkiye'de küçük segmentte araçlar çok fazla aslında tutulmuyor. Ama yurt dışına baktığımızda özellikle kalabalık şehirlerde bu tarz araçların sayısının çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu araçla neyi hedefliyorsunuz?
Aslında bizim aracımız dışarıdan boyut olarak kompakt bir boyutta ama gördüğünüz zaman içerisine bindiğinizde aslında B sınıfındaki boyutlara sahip olduğunu görebilirsiniz. Bu anlamda elektrikli araç olmasının verdiği aks mesafesi genişliğini kullanmış Leapmotor aslında. Şehir içi için ideal bir yükseklikte ve ideal diz genişliğinde hem önde hem arkada başarılı bir geniş yelpaze sergilemiş. Bu anlamda Leapmotor'u bizim tercih etmemizin sebebi de aslında arkadaki teknoloji. Leapmotor firması Çin'in en büyük holdinglerinden Dahua Holding'in girişimi 2015 yılında kurulmuş. Aynı zamanda elektrikli araçlara ciddi yatırım yapan, 500'ün üzerinde patenti olan, kendi patenti olan bir firma. Bu globalde de hızlı ilerliyorlardı. Bu anlamda T03'te bir başlangıç yapmış olduk. Hedeflediğimiz kitle ise genellikle şehir içi kullanımda. İşte 400'ün üzerinde bir menzil sunuyoruz. 4 kişilik bir aile rahatlıkla vakit geçirebiliyor aracımızda. Bu kitle diye özetleyebiliriz.
Peki kaç adetlik bir hedefe ulaşmayı planladınız ilk sene için?
Bu yıl için biz daha önce de bahsettiğim gibi 39 binlik bir pazar öngörüyoruz. Bu pazarın %5'i, yani 2000 adetlik bir teslimat hedefimiz var.
Şimdi LEAP T03'ü biraz açalım. Az önce bir 400 kilometre üzeri dediniz ama teknik verileri nedir bu aracın? Neler sunuyor tam anlamıyla?
Tabii WLTP verilerine göre 417 kilometrelik bir menzil sunuyor bize Leapmotor T03. 4 kişilik kompakt bir araç. Cam tavan standart. Ön arka park sensörü, 11 adet park sensörü araçta standart. Bunun dışında elektrikli park freni, 15 inç jant gibi aslında konumlandırdığımız segmente göre üst sınıf donanımları standart olarak Leapmotor'da sunmuş oluyoruz. Aynı zamanda 6 yıllık bir batarya garantisiyle 41 kW'lık bir batarya da araçta standart olarak sunuluyor.
Türkiye'de satış ağına baktığımızda nerelere yayılacak Leapmotor?
Şu anda Skywell'de mevcut satış ağımız devam ediyor. Zaten Sky House konseptimiz var. Bu konsept içerisinde Leapmotor kullanıcıları da aynı Skywell'de olduğu gibi müşterilerimiz araçlarını şarj edebilir bizim bayilerimizde. Aynı zamanda Sky House'larda bulunan kafe alanlarımızda da kahvelerini içebilirler. Bu anlamda 7 bölgede 14 farklı serviste şu anda halihazırda aktif bir şekilde faaliyet gösteriyoruz.
Peki son sorum. Slogana baktım. Kalbine dokun. Neden kalbine dokun?
Neden kalbine dokun? Biz aslında bununla bir manifesto ile birleştirdik. Kalbine dokun kelimesi aracın sahipliğiyle bütünleşiyor. Siz şehir içinden uzaklaşmak istediğiniz zaman araca binmeniz yeterli. Leapmotor bunu kullanım keyfi ve kompakt şehir aracı sunumuyla size hissettirmiş oluyor aslında. Yani kalbinize fiziki olarak dokunmuyorsunuz ama araç sizin kalbinize dokunuyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun yeni model. Bundan sonraki modelleri de sabırsızlıkla bekliyorum. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Çin otomobil fuarına gittik. Oradaki markaları, modelleri gözlemledik. Özellikle Çin'den gelen markalarda inanılmaz bir elektrikli atağı var. İşte bu da onlardan bir tanesi. Bunun gibi modelleri yakında Türkiye'de çok daha fazla görmeye başlayacağız. Biz de size araçları test ederek anlatmaya da devam edeceğiz.